Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz buyuruyor ki Ya eyyühen nas, ey insanlar, bakın bu hitap Müslümana da geliyor, kafire de geliyor. İnna halaknakum min zekerin ve unsa. Biz sizi diyor şüphesiz bir kadın ve bir erkekten yarattık. Ve cealnakum şuuben ve kabaile lite'arafu. Ve diyor sizi kabilelere, ırklara, soylara, soplara böldük. Niçin? Lite'arafu. Tanışıp kaynaşasınız diye. Tanışıp kaynaşasınız diye. İnne akramakum indallahi etkakum. Allah katında hangimizin, hangi ırkın, hangi soyun daha mertebeli olduğu takvalı ölçülür. Irkla değil, soyla sopla değil. Ulan biz Yahudi miyiz? Haşa. Yahudiler Yahudiliği üstün tutuyor. Irk olarak tutuyor. İsrailoğulları olarak. Biz Müslümanız. Müslümanız. Müslümanlığın da birinci şartı kardeş olmaktır. İnnemel müminune ihvetun. Ayet açık. Türkler kardeştir demiyor. Kürtler kardeştir demiyor. Araplar birbiri, yani ne diyor? Müminler kardeştir diyor. Benim en yakın arkadaşım Kürt. En yakın üç arkadaşımın bir tanesi Kürt. Benim hoca, iki sene yanında okuduğum bir hoca Kürt. Medresede beraber okuduğum arkadaşlarım, bir sürü Kürt kardeşlerim var benim. Pazarda hammallık yaptığım, yanında çalıştığım, yevmiyeci çalıştığım adam Ağrılı bir Kürt. Hayatımın en güzel günlerinden bahsediyorum size. Medrese ve pazarda hammallık. Türkü mü var, Kürdü mü var ayrıştıracak? Osmanlı bir Türk devletidir. Ben Türk'üm. Türkoğlu Türk'üm. Ve bununla gurur duyuyorum. İslam'a hizmetten dolayı ki bunu hep zikrederim bilirsiniz. Ama Osmanlı'nın hilafeti alıp İstanbul'a getirmesindeki gücün bir kısmı Kürtlerdir. Yavuz Selim'in ordusunda, İdris-i Bitlisi. Ya bizi ayıran bir şey yok. Biz ancak ve ancak Türk'ü, Kürd'ü, Arap'ı, Çerkez'i, Laz'ı, Boşnağı, Arnavut'u, neyi varsa yani şimdi say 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 bitmez. Biz bir sürü ırkız ama bizi bir şey çatı altında topluyor. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bitti. Bitti ya. Bitti. Türklüğümde gurur duyuyorum da bir sınavla mı kazandım? Ha ben sınava girdim, kazandım, Türk oldum. Evet, Türkler büyük işler yaptı yeryüzünde. bin beş yüz yıllık dinin bin yılına hadim oldu, hakim oldu, yönetti, sahip çıktı. Bin yıl. bin beş yüz yıllık dinin. Tamam. İyi de hiçbirimiz imtihanla Türk olmadık. Hiçbirimiz imtihanla Kürt olmadık, Arap olmadık. Allah bizi bak ne dedi? Biz sizi dedi kabilelere ve ırklara böldük. Ayet okuyorum Hucurat Suresi beyler. Bizi birbirimizden ayıran hiçbir şey yok. Müslümansak şayet. Türk, Arap, Kürt. Ya git. Edirne Kapı Şehitliği'ne git. Git Çanakkale'ye git. Diyarbakırlı da yan yana yatıyor. Hakkari'li de yan yana yatıyor. Filistinli de yan yana yatıyor. Halep de yan yana yatıyor. İstanbullusu da yan yana yatıyor. İzmirlisi de.
Biz cihan şumul bir devletiz ya. Biz cihan şumul bir devletiz. Biz Bilecik'te kurulduğumuz gibi mi kaldık kardeşim? Bilecik'te kurulduğumuz gibi mi kaldık biz? yirmi dört milyon kilometre kareye sahip olduk ya biz toplamda. yirmi dört milyon kilometre kare. Bu kilometre karenin içinde, Türk devletinin içinde Kürdü de vardı, Arabı da vardı, Çerkezi de vardı, Boşnağı da vardı, Laz, Zazası da vardı, Lazı da vardı, var oğlu vardı. Dünyanın neresine giderseniz gidin. Viyana'ya kadar gidin, Tebriz'e kadar gidin, Cezayir'e kadar gidin, Yemen'e kadar gidin. Osmanlı'nın mührünü görürsünüz her yerde ya. Her yerde. Elhamdülillah. Gurur duyuyoruz ama biz bunu hep birlikte yaptık. Hep birlikte yaptık. Bugün bizi bölmek isteyenlere aldanmayın. Başka bir ayette Ya eyyühellezine amenu in ca'ekum fasikun, size bir fasık haber getirirse, size bir yalancı, günahkar, vatan düşmanı, bayrak düşmanı, ideolojik sapık, bir terörist haber getirirse binebein fetebeyyenu. Araştırın ya, her gördüğünüze inanmayın. Hele ki sosyal medya yeryüzünde şu an yaşayan en büyük fasıktır, en büyük yalancıdır. Sosyal medyayı söylüyorum, ben de içindeyim ya. kırk yalan haberle dönüyor ya, kırk yalan. Oradan bir yalan, buradan bir yalan, oradan bir yalan. Kardeşim, bu memlekette bu bayrağa aşık, bu topraklara aşık Türk, Müslüman Türk neyse Kürt de odur. Müslüman Kürt de odur. Bunu yıllardır anlatıyorum, dilimde tüy bitti. Bugün yaşadığımız dönem bir Kürt meselesi değil. Bayrağımıza kasteden aşağılık Siyonizmin mayın eşeklerinin meselesi. Vay sen Kürtlere mayın eşeği mi dedin? Hayır, ben Kürtlere mayın eşeği demedim. P K K'ya esir olmuş, Siyonizme köle olmuş aşağılıklara söyledim. Ben nasıl bir Türk olarak İslamsız Türklük yapmak isteyen zındıklar yok mu, şamanistler? Onlara nasıl düşmanlık ediyorsam bir Türk olarak, İslamsız Türklüğün karşısındaysam, içi boş, kof, Allah'ın ve peygamberinin olmadığı bir Türklüğe karşıysam, P K K zihniyetinde olan Kürtlere de, Kürtlüğe de karşıyım. Bizi ortak noktada buluşturan birinci etken La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'tır. İkincisi devlet birliğidir. Bayrak aşkıdır, vatan toprağıdır. Ee, Türkiye'nin de bir aklı var, ben onu çözdüm. Önce gelin diyor, oturalım masaya. İşte ispatını biraz geri gidin. Hendek operasyonlarında ne dediler? Barış süreci. Ama devlet babalığını gösterdi, analığını gösterdi. Gelin oturun şuraya. Çünkü siz de vaktiyle zulüm gördünüz. Evet, Kürtlere bu topraklarda vaktiyle zulüm ettiler. Bunu ben kabul ediyorum.
Vatanımı, milletimi, bayrağımı seven biri olarak kabul ediyorum. Güneydoğu'da çok zulüm edildi vaktiyle. bin dokuz yüz yirmilerden sonra başladı bu zulüm tabii ki. Tamam hadi çözüyoruz. Şimdi Kürtler dilini, var mı Kürt aranızda? Doludur ya Kürt kardeşlerim. Dilini konuşamayan var mı? Şarkı söyleyemeyen var mı Kürtçe? Ya Kürtçe kanal açtık. Okullara Kürtçe bölüm açıldı. Üniversitede Diyarbakır Dicle Üniversitesi'nde Kürtçe bölüm var. Kürt dili edebiyatı. Geçti o günler. Artık herkes eşit diyoruz. Evet eskiden böyleydi ama bugün artık her şey stabil. Gelin diyor devlet, oturalım. Ha oturmuyor mu? Ya da oturduğunda zıplıyor mu? O zaman adına Hendek operasyonu diyor. İçinizden geçiyor. İçinizden geçiyor. Dinlemediniz. bir Ocak dediler. Şimdi içinizden geçiyor. Burası Türkiye. Türkiye boş beleş bir devlet değil. Allah devletimizi muhafaza eylesin. Kürdü Türk'e, Türk'ü Kürt'e kırdırmak isteyen kim varsa onu kahru perişan eylesin. Biz kardeşiz kardeşim. Bu kardeşliğe kim dinamit koymaya çalışıyorsa Allah onu kahru perişan eylesin. Bilin ki bu karışıklığı çıkarmak isteyenler de Gazze'yi bombalayan Siyonistlerdir. Allah bu kafirlere, bu Siyonistlere, bu alçaklara fırsat vermesin. Biz bir devletin hepimiz hakkıyla parçasıyız. Bu toprakların hepimiz sahibiyiz. Kimse bunu elimizden alamayacak, bayrağımıza da el uzatamayacak. İşte biri el uzattı, doksanlı yıllarda direkte indirdiler. iki bin yirmi altıda el uzattı, üç saat sonra yerde süründürülüyordu. Allah askerlerimize, polislerimize, istihbaratımıza, milli MİT'e güç kuvvet versin. Bilmediğimizde bütün güvenlik birimlerimize güç kuvvet versin. Düşmanlarımızı kahru perişan eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Medyada gördüğünüz haberlere teyit etmeden inanmayın. Teyit etmeden inanmayın. Kendi öldürdükleri adamları çocuk katlediyorlar diye yayınlıyorlar. Dikkatli olun. Devletinize, vatanınıza sahip çıkın. Allah devletimizi İslam nizamıyla güçlendirerek, tezyin ederek kıyamete kadar payidar eylesin. El Fatiha.